Merhaba kanal izleyicilerim. Bugün sizlere gürezlerime yumurta verirken bir çekeyim dedim. Ee, üç aylık oldular. Şimdi yumurta pişirdim. Onları getireceğim. Gelin bakalım, gelin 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 maşallah. Hadi bakalım. Haydi. Hadi bakalım, gelin gelin gelin. Heh. Aman aman, yavaş yavaş yavaş. Heh. Yavaş. Yavaş yavaş. Heh. Sakin olun, sakin olun. Sakin olun. Maşallah bunlar yumurta için canlarını veriyorlar. Maşallah maşallah. Ha? Tamam tamam tamam. Hadi yiyin bakalım. He. He. Gel. He. He. Gel gel. Gel. He. Vi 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 al. Ha. Ha. Al. Ha. Hı. Gel şöyle kucağıma gel. Gel gel gel. Ha. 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 Gel. Al. Vi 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 vi. Al. Tamam. Al. Dur. Hı. Al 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 al. Bak sana yem vereyim bak ha. Bak ha. Onlar oradan yesin, sen buradan ye al. Maşallah. Maşallah. Bugün de güneş iyi güzel vuruyor. Ha, hadi git bakalım git. Al. Ha, al bakalım. Elhamdülillah. Allah'ın izniyle üç aylık oldular. Evet. üç ayını iki tabii üç ay oldu. Hı. Biraz yemle yap, karıştırdım yumurtayı. İçin, içinden ayırıyorlar yumurtaları. Ah, elhamdülillah. Hı.
Hı, gel bakalım gel gel. Biraz da seni seveyim. Gel gel bakalım gel. Ha, gel. Tamam yedin işte. Biraz seni seveyim şöyle seveyim. Ha. Hmm. Duramayan değil mi onlar yerken burada? Hadi tamam hadi hop. Sen? Ne çıt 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 çıt. Ha. İyi tamam hadi tamam. Tamam. Evet. Her iki günde bir Allah'ın izniyle böyle iki üç yumurta pişirip yumurta veriyoruz. Ama elhamdülillah şeyini görüyorum yani. Herkes de maşallah bunlar bunları ne veriyorum diyorlar. Hı, tamam tamam. Hop. Sizlere hayırlı günler. Beğeni yapmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hayırlı günler.